Bir perşembe sabahından daha günaydın.
Günaydınlar efendim.
Nasılsınız hocam?
İyileştik. Güneş açtı, yaz geldi.
Tam onu diyecektim ya. Evet.
Sibirya soğuklarından sonra.
<laughs> Sibirya, Sibirya soğukları bitiyor, evet.
<laughs>
Yani.
Ya merak ediyorum, acaba Helsinki'de, Reykjavik'te falan okul kapatıyorlar mı acaba hiç kar yağınca?
Hocam vallahi ben çok karşıyım o işlere ya.
He? <laughs>
Şöyle işime geliyor bir taraftan. Trafik bomboş yani.
Tabii.
Kar düşmedi buralara yani ama trafik bomboş.
Hiç sıfır değil mi?
Yani korkusu yetti millete.
Evet, evet.
Yani şeker misiniz eriyorsunuz hemen gibi şakalar <laughs> yapıyordu bir insan ama ben hiç o tarafta değilim ya. Çok da kızıyorum yani. Hemen yavaşlatıyor işleri.
Ya işte kendimize has şeylerimiz var, uygulamalarımız var.
Evet.
Başka <laughs> şeylerde olduğu gibi.
<laughs> O başka şeylerden başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım. Evet.
Süper. Türkiye'den başlayalım.
Evet.
Bizden sonra, bizim geçen haftaki yayından sonra enflasyon raporu geldi. İyi de hatırlattınız.
Evet.
Biz bir, bir ufak konuşmuştuk onu şey Selçuk abiyle ama burada ufak birkaç satır başını ben söyleyeyim, sonra ne olur siz devam edin.
<laughs>
Baktığımda benim gördüğüm birkaç konu başlığı, onlar hemen zaten manşet yani. iki bin yirmi beşini yirmi dörde güncellediler enflasyonu.
Evet.
iki bin yirmi altıda aynı yerde tuttular. Sonra bakıyorum yukarı doğru güncellediğini bunu anlatıyor. Enflasyon neden yukarı doğru güncellediğini anlatıyor. İktisadi faaliyetin üçüncü dördüncü çeyrekte ivme kaybettiğinden bahsetmiş. Genel olarak da bu jeopolitik ve Trump'tan kaynaklı riskin C D S primine bir yansıdığını falan bunlar da bunları anlatıyor.
Evet. Onlar tabii kabul edilebilir, değil mi?
Evet.
Yani. Hı hı.
Bir de şey ilgimi çekti yani pariteye bakmışlar.
Hı hı.
Paritede yüzde sekiz değer kaybı var diyor iki bin yirmi dört Ekim ayından bugüne Euro dolarda.
Euro, dolar için konuşuyorum.
Bunun da biz genelde toplam ihracatımızın yüzde elli birini Euro ile yapıyoruz. İthalatımızın ise yüzde otuz dokuzunu yapıyoruz. Dolayısıyla orada bir dolar aleyhine bizim tarafımızda dolar ile bir hareket var.
Hı hı. Evet.
Ama significant bir hikaye yok diyor. Matematiksel bir çalışmaları var.
Ya, evet. Hı hı.
İşte böyle buradan topu yuvarlayayım size.
Kolay konulardan giriş yaptı.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ama şimdi biz şeyden konuşuyoruz ya, kendimize has özelliklerden.
<laughs> Hmm.
Mesela kendimize haslığın en iyi örneği burada işte.
Hmm.
Çünkü dünyada herhalde enflasyon tahminini yükseltip faizi düşüren tek banka, değil mi?
Yükselti. Hmm.
Yani hem de böyle birkaç gün arayla ikisi oldu. Bir de üstüne üstlük orada bir şey vardı, otopilot lafı vardı yani. Enflasyon tahmini yukarı çıkıyor, ona bakarak faiz aşağı indiriliyor ve biz otopilotta değiliz deniliyor. O, orada bir sürü insana bu inandırıcı gelmedi tabii. Yani iki türlü inandırıcı gelmedi. Bir, otopilotta olup olmadığımız konusunda <laughs> endişeler var. E, tabii ki siyasi baskı da olacaktır.
Hı. Hı hı.
Yani öbür taraftan tabii enflasyonun düşeceğine dair zaten fiyatlama davranışlarından ve algıdan konuşursak öyle bir şey görmüyoruz. Yani bir de hane halkının beklentisi biliyorsun yüzde altmış sekizlerde falan hala.
Dolayısıyla o şeyi kırmış değil Merkez Bankası. Yeni enflasyona bakalım. Tamam, ocağın yüksek gelmesi bekleniyordu değil mi? Değil mi? yüzde beş gibi bir veri. İşte yönetilen, yönlendirilen fiyatlar falan ve bütün bizim ocak gidişatımız hep öyle oldu. Şu anda elimdeki tek tahmin Merkez Bankası katılımcı anketinin Şubat enflasyonu için yüzde iki altmış beş beklentisi var. E, onun haricinde bir şey yok ama Şubat'ın da bizim yılın geri kalanı için beklediğimiz daha düşük enflasyonlara uymayacağını biliyoruz. Yani nispeten yüksek çıkacak. Tabii ki beşlerde çıkmayacağı için. Şimdi daha önceden Merkez Bankası'nın yüzde yirmi bir hedefine göre ben projeksiyon yaptığımda ve şöyle bir varsayımda bulunduğumda yüzde iki altmış beş çıksın Şubat, yüzde bir virgül üç çıkması gerekiyordu. Geri kalan on ay boyunca ki Merkez Bankası'nın ilk tahmini tutsun diye evet söylemiştim.
Geçen de söylemiştiniz. Evet.
Şimdi iki, o rakam bir şey değişmedi. Yüzde bir buçuk oldu.
Hı hı.
Yani on ay boyunca bir her ay yüzde bir buçuk tutturmamız lazım. Pek gerçekçi gözükmüyor çünkü o fiyatlama davranışları ve enflasyon algısını hala değiştiremedik. Onun altında çok bariz nedenler yatıyor. Bu nedenleri gördüğünden dolayı herhalde uluslararası yatırım bankaları da kendileri de revize ettiler. Morgan Stanley yirmi yedi buçuğa çıkardı.
Evet.
Goldman yirmi beş buçuğa çıkardı. Onlar faizi de otuz buçuk otuzlarda falan bekliyorlar. Gelelim Ocak ayına. Yine geçen Cuma'ya döneyim yani şey tahmininden sonra Sayın Şimşek'in bir canlı yayın mülakatında verdiği şeyde ve bunu bir başarı olarak göstermesi de biraz hafif kaldı benim için. Çünkü ya son yılların Ocak ayının en düşük enflasyonu dedi. Yani yüzde beş enflasyona. Yani bizim gibi ülkelerle karşılaştırdığında üstelik de şimdi Trump'tan en büyük zararı görecek bir ülke Meksika'nın yıllık enflasyonu yüzde üç buçuk yani, yani biz aa ocağımız yüzde beş geldi falan deyip böyle sevinmek <laughs> ben, ben sevinmezdim, bilmiyorum orada. Neden düşmüyor enflasyon?
Hı hı.
Yani bir ana neden o algıyı kıramıyorsunuz. Ama algıyı neden kıramıyorsunuz? Çünkü halk hem açıklanan resmi enflasyonla kendisinin maruz kaldığı fiyatlar arasındaki drastik farktan tabii ki inanmayacak ama algının değişmemesinin bir başka ana nedeni de kamu harcamaları.
Fark görüyor.
Yani kam- yok.
Topyekün bir savaş yok yani.
Çünkü zaten Merkez Bankası her metninde kaldı ki bu revizyon metninde dahi ki bir faiz kararı değildi bu.
Hı hı.
Sadece bir enflasyon raporuydu.
Hı
O raporda dahi son beş altı faiz kararındaki metinde kullandığı o maliye politikasının artan eşgüdümü lafını burada da kullandı.
hı.
Aynı cümle orada da var. Yani bu, bu cümleyi niye her seferinde koyarsınız? Ya gerçekten öyle bir artan eşgüdüm olduğunu görüyorsunuzdur.
Hı hı.
Ya da ne olursun artsın abi, bir de siz de biraz bir elinizi taşın altına sokun demesi var. Ya ikisinden biri fark etmez. Devamlı olarak orada. Yine şeye bakıyorum. O cuma günü Sayın Şimşek'in konuşmasında bakın cümleyi tam okuyorum.
Gelen eleştirilerin aksine kamuda ciddi bir tasarruf yapılıyor.
Hı hı.
Ya burada herhalde bir iletişim eksikliği var. Yapılıyorsa siz biliyor musunuz ne yapıldığını?
Yapılmıyor zaten, görünmüyordu hocam şu.
Ya görün o zaman, yani şimdi o Mayıs'taki genelgeden bu yana on ay geçti. Oradan bir rakam açıklanmadı. E, ma- madem ki Sayın Bakan kamuda ciddi bir tasarruf yapılıyor diyor, bize bir iki rakam sunsunlar yani nerede tasarruf yapılmış.
Hı hı.
Rakam ben veriyorum mesela.
Şimdi ha, buyurun.
E, e, çok affedersin, ben bir rakam verip sana hemen pas edeyim.
Hı hı.
Geçen senenin merkezi yönetim bütçe açığı Türkiye tarihinin en büyüğü, dolar bazında altmış üç milyar dolar.
Hı hı.
Ya işte buyurun rakam. Ya bunun karşılığında nerede hangi tasarruf yapılmış bir rakam görürsek biz de inanırız o zaman söylediğine.
Hı hı. Şimdi bunun örneklerine bakıyoruz. Örnek biz, biz ne yaşadık geçmişte diye.
Hı hı.
Sevmediğimiz eski Türkiye'de seksen sonrası kararları var. beş Nisan kararları var. İnsanların çok bildiği ve hatırladığı yakın dönemde.
Evet.
seksenden kastım yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen.
Hı. Heh, tamam, tamam.
Darbe öncesi yani.
Hı hı.
beş Nisan doksan dört kararları var. Kitlerin özelleştirilmesi, vergi artışı ve kamu ücretinde sınırlamalar. Maaşta bile bir şey var yani. Darboğaz var. T L'nin devalüe edilmesi ve I M F ile bir standby. iki bin birdeki hikayede yine benzer. Vergi reformu, S G K, sosyal güvenlik reformları var.
Ya. Hı.
T L'de ve yine I M F destekli bir hikaye var.
Çok doğru.
iki bin on sekizden sonra bizim yapmaya çalıştığımızda da sonuç yok. Yani kamu tarafından hiçbir şey görmediğimizin yansıması ve sizin söylemeniz.
Evet. Hı.
Yani geçmişte insanlar buna bakıyor.
Hı.
Bunlar yapıldı geçmişte kamuda ama hala ikna olunmayan bir şey var, piyasa.
Evet. E, yani
Bu da beklentileri çok var. Bu da beklentileri bozuyor yani.
e tabii işte algıyı değiştiriyor o devamlı.
Enfla- ç-, çıpalayamıyorlar yani şey enflasyonu.
Aynen öyle.
Hı hı.
Aynen öyle.
Buyurun, pardon.
Tabii kamu derken e, şunu da içine katıyorum ben kamuya.
Hı hı. Hı hı.
Sadece kamu ve kamu çalışanlarının ve kamu idarelerinin harcadığı parayı değil. Yani uçaklar, kortejler, Malezya'ya giden arabalar falan, yani üç tane.
Aynen öyle yani.
Sadece onları konuşmuyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda köprüler, ihaleler, otoyollar, bunlar yani kamu ve özel sektör işbirliği içerisinde harcanan paraların zaten yapılan anlaşmalarla durmasına imkan yok.
Evet. Hı hı.
Öyle değil mi? Yani bu durumda tabii ki düşmeyecektir.
Hı hı.
Nasıl Merkez Bankası hala böyle hedefler veriyor bilmiyorum. Hedeflerin agresif olması gerekiyor, iddialı olması gerekiyor diyorlar. Okey, güzel de yani iddialı olması için bir şey yapması lazım. Öyle değil mi?
Hı hı.
Yani dördüncü lig takımının Real Madrid'le oynarken maça ben iddialıyım diye çıkmasının arkasında bir şey olması lazım değil mi? <laughs> Ya ben de iddialıyım yoksa.
Süper. Süper örnek verdiniz. Futboldan vermek de tabii ince subliminal bir mesaj vermenin değil.
Değil mi?
<laughs> Söylemeden geçmiyor.
<laughs> Çok iddialıyım.
Buyurun. Ha, buyurun.
<laughs> Bir şeyden daha bahsetti.
<laughs> Buyurun hocam. Pardon.
Bunu geçen cuma dün Dubai'de de aynı şeyleri söyledi Sayın Şimşek.
Hmm.
Bu benim kara yaram olduğu için hiç söylemekten kendimi şeyde bırakmıyorum.
Ne olur buyurun. Stage is yours. <laughs> Buyurun.
<laughs> Aldım sahneyi.
Dedi ki Merkez Bankası rezervlerindeki başarıdan bahsetti. Bir buçuk yıl önce altmış bir milyar dolar olan swap hariç net rezervler altmış beş milyar dolara çıktı dedi. Tabii ki öyle görüyoruz. Ee, başarı mı? Başarı elbette. Hatta az bile söyledi. Aslında bir buçuk yıl değil, yani tam bir yıl önce Mart'ta eksi altmış beş buçuk milyar dolardı. Yani yüz yirmi altı değil yüz otuz milyar dolar bir iyileşme oldu.
Hı hı.
Bundan bahsetti. Dubai'lilere bunları anlattı. Tabii bunlardan bahsederken şey kısmından hiç bahsedilmiyor. Yani Merkez Bankası rezerv, swap hariç net rezervleri eksi altmış beş buçuk milyara getirirken başta olan yönetimin ödüllendirilip başka bir devlet kurumunun başına getirilmesindeki liyakat sorunundan hiç bahsetmiyor tabii orada. Yani ben, ben bunu mutlaka söyleyeceğim biliyorsun bu programda. Şimdi böyle bir durumda, ha bir de şey dedi, Dubai'de bu, Cuma günü değil dün Dubai'de söyledi, çok geniş bir yapısal reform gündemi var dedi. Şimdi ben bu iletişim eksikliğini, kamu tasarruflarında olan iletişim eksikliğini burada da görüyorum. Ne var?
Hı hı.
Yani
Planlanan ve açıklanmayan mı bir şey var?
geniş bir yapısal reform gündemi. Tek okuduğum cümle bu. Yani yurt dışından buraya bakan insanlar zaten ekonomide en azından absürt politikalardan ortodoks politikalara geçişteki iyileşmeyi zaten bekliyorlardı.
Hı hı.
Ama bu iyileşmenin bir kısmının da enflasyonda baz etkisiyle geldiğini, bir kısmının da doğruların yapıldığından geldiğini de beş yaşındaki çocuk gibi onlar da tabii gözlemliyorlar dışarıdan. Ama e, ister hukuk olsun ister eğitim olsun bir sürü alanda bu geniş yapısal reform gündemini görmediği için zaten reyting kuruluşları bir yere kadar geldi, duvara çarptı. C D S'lerin düşüşü bir yere kadar geldi, duvara çarptı. Hükümet mesela bugüne kadar biz hep buna şahit olduk. Borsa ikiye üçe katlanırken ki o da enflasyon yüzünden katlanıyordu.
Hı hı.
Hükümet şeyde son derece hızlı davranıyordu. Bakın borsamız da görüyor ekonomi ne kadar iyi gidiyor diye.
Evet.
E şimdi görmüyor demek ki borsa ve yatırımcılardan bahsediyor. Ne iç ne de dış yatırımcılardan.
Hı hı.
Bu durumda ben geçen programda da söyledim, aynı şeyleri söyleyeceğim. Yani Mart bence çok önemli. Yani Mart enflasyonunu, orada çok enteresan bir şey var. Tam tersi şimdi bu Şubat'taki revizyonu yaparken Merkez Bankası revizyonu yaptı, sonra enflasyon açıklandı.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Orada tam tersi üç gün bir ara var.
Hı hı.
Ayın üçünde enflasyon açıklanacak, altısında Merkez Bankası toplantısı var.
Hı.
Otopilotta olup olmadığını orada göreceğiz. Bu bir, ama bence önemli olan Merkez Bankası'nın otopilotta olup olmadığı değil.
Evet.
Çünkü orada fazla şüphelerim yok nerede olduğu hakkında. Bence enflasyon, Mart enflasyon çok önemli.
Hı hı.
Bakalım biz ilk defa o dağlardan aşağıya inmiş ve bahar başlarken senenin gerisini ışık tutacak bir enflasyon verisi göreceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Veri derken takım veriler geldi bu hafta, ondan da bahsedelim istiyorsan. Yani biliyorsun uzun süre negatif giden sanayi üretimi bir önceki ay bir, bir buçuğa yükselerek bir artı gelmişti. Bu sefer yedi geldi. Yani sanayi tarafında biraz böyle e, tünelin ucu, ucu gözükmeye e, başladı. Şeyden çok memnun edici bir şey gelmedi. İşsizlik tarafında hala geniş kapsamlı işsizlik yirmi sekizlerde değil mi? Yanlış. Evet, yirmi sekiz virgül iki, yani o iyi bir veri değil o. Dün inşaat maliyetlerinin bir hayli düştüğünü gördük. Bu iyiye işaret olabilir tabii Mart enflasyonu için ama öbür tarafta kira hala yüzde yüz. Yani bu TÜİK'in verisinden bahsediyorum. Son veriyi konuşuyorum. Orada biraz daha izleyip göreceğiz. Bugün de son olarak yani Türkiye için son söyleyeceğim şey cari açık. Biliyorsun iyi bir yıl geçirdik.
Evet.
Nedenleri belliydi. Onları her seferinde konuştuk, konuşmama gerek yok. Bu yılın son verisi gelecek Aralık ayı. Tahmin ediyorum üç ila dört milyar dolar arasında gelirse yani biz yılı işte yedi, sekiz, dokuz milyar dolar gibi yani iyi bir veriyle kapatacağız. Bunun tabii milli geliri oranı da bir hayli düşmüş olacak ama Sayın Şimşek o Cuma günü yaptığı konuşmada iki bin yirmi beşte yine iyi olacağını ama iki bin yirmi dört performansını beklemememiz gerektiğini, çünkü biliyorsun altın vardı falan, bir sürü şeyler vardı.
Evet.
Onları söyledi ama bence yine de çok kötü olmayacak gibi gözüküyor. Daha henüz erken bunları konuşmak için. Evet, yani Türkiye tarafında böyleyim. İstersen Amerika'ya gidelim.
Amerika'da evet.
Hı hı. Orada bir tane haber var.
E- enflasyon var.
Enflasyon haberi var.
Aha.
Ee, beklentinin üstünde geldi.
Beklentinin üstünde geldi ve bu bozmadı ama çok piyasayı yani.
Yani hiç piyasa ilgilenmedi çünkü piyasanın başında başka bir şey var.
Evet.
Yani Trump bombası olduğu için yani bunlar küçük haberler gibi geliyor.
Başka evet. Evet.
Çekirdek hem manşet beklenenin üzerinde geldi. E tabii bu fiyatlamaya baktım ben. Vadeli işlemlerin faiz indirimlerini fiyatlamasına biraz daha uzattı. İlk ihtimal şimdi Eylül'e uzadı.
Bir, ta- bir tane kaldı orada.
Hı hı.
Söyleyeyim hemen. Dediğiniz gibi evet, Eylül'de on yedi Eylül toplantısında var yani en likely indirim.
Evet. Bir tane de iki bin yirmi altıda var.
iki bin, bravo, doğru söylüyorsunuz.
Hepsi o şu anda. Evet.
Evet. Genelde de bakıyorum enflasyon sonrası dolarda bir hareket olmadı bir.
Olma, hatta biraz gevşedi bile yani.
Aha.
Enteresan. Ki orayla ilgilenmiyor piyasa şu anda.
Em, hı. Şunu söylemek lazım ama bir ay öncesine göre vadeliler, yani tüm curve getiri eğrisi düşük durumda aslında. Yani on beş baz puan civarında tüm vadelerde.
Evet.
Hı hı.
Evet. Hı hı.
Ama bir hafta öncesine göre bu enflasyondan da kaynaklı biraz. Kabaca yine on beş yirmi hatta on altı on yedi baz puan yükselmiş durumda.
Hı hı.
Ama bu getiri eğrisinin yükselmesi ne altını bozdu ne doları bozdu. G on para biriminde ne bir hareket yok.
Yok.
bir sıfır dördün üstüne gitti şey tekrar.
Hiç, hiçbir etki yapmadı.
Ne denir?
Ben bir tek şeye takıldım.
Euro dolar. Ne?
Dün enflasyon çıktıktan sonra Powell'ın bir konuşmasında tahvil piyasadaki likiditeden endişeliyim dedi.
Hı hı. Hı hı.
Çözemedim niye endişeli olduğunu.
Bakıyorum. Evet.
Yani getiri eğrisinde onu göremiyorum ben ama.
E, Tips'i e, şey yapıp mı söylüyor acaba? Kaçırdım.
Olabilir.
Bende o yok, evet.
Olabilir. Neyse, bilmiyorum ki, görürüz yani ileride tekrarlayabilir onu.
Hı hı.
Neden öyle bir endişe taşıdığını görürüz. Tahvil getirilerinde de çok büyük bir hareket yok. Öyle bir dalgalanıyor.
Hı hı.
dört otuz beş ile dört seksen iki arasında iki on otuz yıllıkları konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir de enteresan bir istatistiğe rast geldim. Bu kadar yüksek beklemiyordum ben.
Buyurun.
Şimdi yüzde üç enflasyon var Amerika'da.
Hı hı.
yirmi senedir Fed'in şey hedefi yüzde iki hedefi.
Hı hı.
Biz o hedefe gidene kadar sıkı kalmaya devam edeceğiz dedi yine Powell.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz pandemi öncesindeki on beş sene neredeyse sıfıra yakın enflasyonlar bütün dünyada, hem Amerika'da hem şeyde izledik.
Hı hı.
Şu veri beni şaşırttı. bin dokuz yüz on dört ile iki bin yirmi beş arasındaki yüz on yılın Amerikan enflasyon yıllık ortalaması ne biliyor musun?
Kaç?
üç otuz.
Dört diyecektim ben.
Ne?
Ha.
Evet. Herhalde o seksenlerin falan çıkması biraz veriyi bozuyor.
İki, iki şey ekleyeceğim buna.
Hı hı.
De, bitirin siz. Hı.
Ya o kadar. Hı hı.
O kadar mı?
Bir tek Powell'ın bir iki sonra konuşmalarından beri şey yaparım.
Evet. Şimdi bir şuna bakıyorlar. İnsanlar bir euro dolar future'larına bakıyorum. Euro doların forward'larına bakıyorum. Onun yorumu şu.
Döviz euro doları konuşuyorsun. Değil mi?
E, hayır o şey not euro doları konuşuyorum.
Ha tamam, okey.
O, onun e, ima ettiği şey kısa vadede yüksek seyredecek, in the long run düşecek, evet, ama in the long run bayağı long run yani. Hani bu bir. İki, TIPS tarafında, yani enflasyondan korunan sabit getirili ürün tarafında insan alımı arttırıyorlar.
Hı hı.
Bir bu. İki, enflasyonu bölmüşler ikiye. Bir tanesi structural enflasyon tahmini, bir de cyclical enflasyon tahmini diye.
Okey. Hı hı.
kırk yılın ortalaması bunun yüzde ikinin üstünde, bu daha daha kısa vadeli bir şey. Ve diyor ki mevcut enflasyondan structural'ı çıkarttığında cyclical enflasyona ulaşıyor ve onda da biz artık yani aslında bunun eşittir yapışkan enflasyona doğru gidiyoruz ve sizin söylediğinizi doğruluyor bu.
Ha. Hı. Hı hı.
Ve bir çok söylediğiniz, çok kez söylediğiniz şey. Orada da ufak tefek o cyclical enflasyonda da ufak tefek yükseliş var. Dolayısıyla insanların işte yüksek enflasyon, yüksek faiz beklentisinin altı çok boş değil diyor bu B I'nin analizi.
Evet, beklentiler de yüksek bu arada.
Bloomberg Intelligence'ın analizi.
Evet, evet.
Evet, ama bunun çıktısında şunu beklerim ben normalde. Dolarda daha güçlü bir hareket beklersin. Dolar karşılığındaki diğer ürünlerde de ufak tefek satış beklersin. Belki çok kısa vade hareket olduğu için bunu hemen dün görmedik.
Evet.
Veya işte göreceğiz belki yani yakın dönemde.
Ama ben teknik olarak da baktım. Yani dolar endeksini aynı zamanda euro doları, aynı zamanda dolara karşı diğer kurları.
Hı hı. Hı.
Yani şey Trump ve tarif etkisinden arındırılmış gelişmekte olan ülke kurlarıyla değil, gelişmiş ülke kurları arasında teknik olarak da öyle bir şey gözükmüyor.
Hı hı. Hı.
Yani doların daha fazla değerleneceğine dair.
Değerleneceği mi? Okey, bu güzel haber yani.
Evet.
Bu güzel haber. Yani hı hı.
E tabii yani her an değişebilir ama şu anda gözüken o. Şey yapmıyor orada. Hı hı.
Bize dair iki yorum yapabilirim bundan.
Tabii ki. Hı
Dolar dolar kenarda kalsın. Dolar dolar T L kenarda kalsın yani. Kripto tarafı için bu beklediğimiz görece, tırnak içerisinde beklediğimiz düzeltme hareketinin çok sert kalmayabileceğini gösteriyor.
hı.
E zaten olsaydı şimdiye kadar çok sert olurdu.
Eğer olsa olurdu. Bravo.
Yani
Diğer taraftan sadece şey haberleri de okuyorum.
hı hı.
Yani Wall Street Journal'da, Bloomberg'da falan gene insanlar diyor ki ya bizim bizim Magnificent Seven dediğimiz hikaye Mammoth Seven'a dönüyor. Çok büyüdüler.
Evet, evet.
Ve bunlar major dört büyük ekonominin toplam hisse senetleri piyasalarının market cap'inden yüksekler.
Acayip değil mi bu yani?
U K var burada, Germany, India var ve Japonya var.
Evet.
Hindistan ve Japonya. Bunun tümünden büyük diyor. on altı buçuk trilyon dolar onların toplam market cap'i, bu herifler on yedi dokuza çıktılar diyor. So oradaki yani DeepSeek'in Evet, DeepSeek'in tetiklediği ya bu valuation'lar doğru mu sizin earning beklentileriniz falan, onu question etmeye başladı.
Çok iyi bir analiz. Hı. Hı hı.
Sonra böyle şeyler ortaya çıkmaya başladı. Biz orada çok büyük ve biraz da katastrofik bir düşüş görmezsek, öyle bir geri çekilme görmezsek bu tarafları çok beklememek lazım ekleyeyim.
Teknik olarak zayıf olduğunu ekleyelim. Öyle değil mi?
Bu, bu şey, ha, evet aynen.
Yani biliyorsun ben şeyde geçen sefer ayırmıştım ikisini, Bitcoin ile Ethereum'u. E, hala ayrı.
Hı hı. Hı
Yani Ethereum iki bin beş yüzde artık dip inşasına başladı e, demiştim.
hı. Evet, bravo. Evet, doğru.
Şey için o, o kadar rahat değilim Bitcoin için.
Bitcoin için. Sonra şunu söylemeye çalışıyorum yani hala bence yani seksene geri çekilme, seksen ikiye, seksen beşe geri çekilme bu analizi değillemez yani.
Evet. O, e, e, öyle bir potansiyel var.
O, o, olası hala o, o hala şeyde var, o potansiyel var.
Hı hı, hı.
Yani o iyi toparladık burayı.
Bence yani kriptoya girmen iyi oldu.
Aha.
Çünkü burada önemli olan riskli varlıklara olan etkisi Trump'ın en çok orada biz şahit olduk değil mi?
Hı. Hı.
Dünkü Powell toplantısında da zaten adamcağıza hep hücum ediyorlar ya, bir tarifler, ikincisi Trump etkisini.
Hı.
Yine yani o öğretmen tavrıyla yine şey dedi. Yani biz başımızı önümüze eğeceğiz ve işimizi yapmaya devam edeceğiz. Biz enflasyonu ve diğer mandate'imiz olan istihdama bakıyoruz dedi.
Hı hı.
Hı hı. Yine tarifler konusu getirildiğinde de yani ne kadar net söylüyor. Diyor ki bir, henüz bir etkisini, bizi ilgilendiren bir etkisini görmedik dedi.
Hı hı.
İki, bu tariflerin bizi ilgilendiren bir etkisinin ortaya çıkma potansiyeli var dedi. Üç, o çıktığında biz de ona göre hareket edeceğiz. <laughs> Daha ne desin adam?
Çok rasyonel yani.
Ya, yani öyle değil mi? Yani bir ilkokul kitabı gibi gayet güzel açıkladı.
Daha ne, daha ne olabilir? Tabii tabii. Ne bekliyoruz ki daha?
Öbür taraftan adam yine bağırdı. Yani ben istiyorum düşürsünler, rock and roll Amerika dedi biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi <laughs> yani bütün boş yere konuşuyoruz bütün bu verileri.
Hı.
Dünyanın şu anda her köşesinde, her bizim gibi bir koltukta oturan veya her Merkez Bankası başkanlığının makamında oturan veya hükümetinde oturan veya ekonomiye bakan kimse, herkesin gündeminde bir tane adamın ismi duruyor.
Hı.
Başka hiçbir şey yok.
Evet.
Çok büyük bir belirsizlik ve riskler yaratıyor. İşte bu başka bir yere de evrilebilir. Bence tariflerin etkisi yavaş yavaş o bomba kaya vurma etkisinden azalmaya başlayacaktır.
Hı hı.
Çünkü biz biliyoruz ekonomi dünyası bunu yer, bitirir, tüketir, başka bir şey arayacaktır.
Hı hı.
İkincisi de daha mantıklı konuşmaya başladı şeyler üzerinde. Bir, bir kere geçen programda konuştuğumuz gibi Kanada'ya ve, ve Meksika'ya yakarım yıkarımdan sonra onun ana etkilerini çok daha geniş olduğunu görüp aynı zamanda da her iki taraftan da Şey daha yumuşak davranışlar görünce onları bir ay erteledi. Şimdi artık tarifler için konuştuğu şey biraz daha yumuşak bir cümle kullanıyor. Reciprocity diyor.
Hı hı.
Yani Türkçem çok bozuk. Ne <laughs> şeyi ne karşılıklılık mı? Ne, öyle bir şey.
Evet.
Yani sen bana yüzde beş gümrük vergisi yapıyorsan ben de sana yüzde beş yaparım diyor.
Yap.
Bu gayet makul bir şey.
Hı hı.
Şimdi bence tarifler kısmında biraz daha hafifleyecekmişiz gibi gözüküyor. Bu iyi haber. Diğer taraftan siyasi kısmı acı. Yani bu son Gazze konusu bütün dünyanın hayretler içerisinde bırakan bir şey. Bu tamamen bir zorbalık ve topu tüfeği ve dolarıyla masaya gelip bunu yapacaksınız demek. Şimdi bugüne kadar herkes zaten Birleşik Devletler'in top tüfek gücüyle dolar gücünü herkes zaten biliyordu. Kimse bunu inkar etmedi. Bildiği için de yani başta İngiltere, İngiltere şu anda tam köle gibi zaten onlar ne dese onun aynısını yapıyorlar. Gelişmekte olan ülkeler zaten Batı dünyasını temsil ettikleri için, zaten e, Soğuk Savaş'a geri döndükleri için, zaten Çin tehdidine karşı durmaya çalıştıkları için hep birliktelerdir.
Hı hı.
Şimdi bugüne kadar hiçbir Amerikan başkanı veya Pentagon'u veya ne bileyim yerleşik düzeni hiçbir zaman karşısında birleşik bir global olarak ve bir dakika abi dendiğini duymadı. Bu gelebilir.
Evet.
Yani şimdi tek tek oynuyor, Ürdün'ü çağırıyor, sonra ben Saudi ile yapacağım diyor falan ama ortada bir, bir hala her dünya liderinden en azından Gazze için birleşik bir rezistans var.
Aynen. Hı hı.
Şimdi bu rezistans daha da büyüyüp bir dakika abi senin topun tüfeğin var ama ya burada bir düzen var haline güce gelir mi?
Ben ona ben ona evrileceğini sanmıyorum.
<laughs> Keşke evrilse.
Hocam hatırlıyoruz lütfen şeyde ismini de hatırlayacağım şimdi Pentagon'dan.
Evet.
Yani saçma sapan neredeyse PowerPoint'e yapılmış slaytlarla e, şey Irak'ı işgal ettiler zamanında. Hatırlıyorsunuz onu.
Evet ama e, kandırdılar milleti.
Weapons of Mass Destruction deyip yani hani evet ama yani yani bunun hani öyle bir şurada fütursuzluk var yani hani ben orada hiç
Hı. E, ama bur- burada şimdi orada diyor ki sen işte e, hardal gazıydı, bilmem neydi, nükleerdi, milleti kendi milletini zehirledin, öldürdün, mass kitle imha silahları falan diye milleti yediler.
V M D'ler aynen.
Şimdi burada diyorsun ki bin senedir oturmuş insanları oradan başka bir yere götürüyor, orada ben oturacağım diyor. <laughs> Şimdi ben de içimde böyle bir umut olsa dahi yani bütün dünyanın birleşeceğini kesin bugüne kadar olmadığı için senin tarafındayım.
<laughs> Hı, hı, hı,
Yani biraz ütopik bir umut ama bunun karşı tarafında Trump'ın da yumuşayacağını görüyorum.
hı. Hı
Yani tariflerde yumuşadığı gibi.
hı,
Yani biz hala onun tarzını biliyoruz. Ben şuna da kanaat getirdim. Geçen programda da bunu söylemiştik biz.
hı hı. Dinliyoruz.
Bir kere ilk önce bir kendisi artık hiper mi bilmiyorum bir şeyi atıyor. Düşünülmemiş olduğundan artık eminim ben bunun. Yani daha önceden düşünülmüş, planlanmış ve ben artık bunu yapmak istiyorum demesi değil.
Yani belki tariflerin bir kısmı öyleydi, bir kısmı kesin değil, onu görüyorum. Artı Gazze konusunda yumurtladığı şeye yanındaki Netanyahu bile şaşırdı. Kulaklarına inanamadı adam.
Evet, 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 evet.
Ya piyango gibi geldi ona.
Evet.
Yani
Dediğiniz gibi orada o- öncesinde bilinen bir şey değil gibi yani.
evet. Onun için de daha sonra fikrini değiştirip daha makul hale getirme olasılığı yüksek. Yani onu söylüyorum.
Hı. Okey. Burada
Dağıldık, siyasete girdik, hiç bilmediğim konular. Şeyler gelecek, Avrupa'dan ve İngiltere'den büyüme verileri gelecek. Hiç sürpriz beklenmiyor.
Wolfowitz. Wolfowitz.
Wolfowitz, bravo.
Wolf, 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 Wolfowitz.
Hepsi Wolf bunların zaten.
Evet. Neyse. Ne?
Ha, bir de Japonya ile bitireyim mi?
Bitirin. Sonra bir, bir kuble Bitcoin'i daha bir şey, bir şey daha söyleyeceğim, sonra bitiririz.
Hı hı. Bitcoin'e de geri dönelim. Tamam.
Hı.
E, yani Japonya'da enteresan şeyler oluyor çünkü bir otuz altıya çıktı tahvil J G B'ler.
Değil mi? Faiz. Evet.
Baktım on beş yıl önce en son böyle bir yere gelmiş.
Hı hı.
Orada da enteresan bir şey rastladım. bin dokuz yüz seksende yüzde onmuş. <laughs> Ben hiç öyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum yani. Düşün. bin dokuz yüz altının ilk sekiz yüz dolar çıktığı falan zamanlarda.
Hı. Doğru. Doğru.
Onlardan faiz artırımı geliyor yani artık.
E çok, şey çok ilginç değil mi hocam yani?
Yaklaştık.
Koskoca bir yer var. Feneri buraya tutuyoruz. Burada bu burada sadece.
E, e, aynen. Orada yaşıyoruz.
E, a- e, e, ama hani çok öncesinde neler olmuş?
<laughs>
Yani bir sürü şey var.
Ben yaşıyordum orada. yirmi yaşındaydım ben bin dokuz yüz seksende yani.
Peki, şunu söyleyeceğim bu arada.
Hatırlamıyorum ama tabii.
Gene Türkiye'ye döneceğim.
Hı hı.
Hani çok ne olur hani siyaset olarak da algılamaz ama bir sürü şey olacak bir iki üç ay içerisinde. Türkiye'de de. Biz burada enflasyon konuşuyoruz, enflasyon raporu, faiz falan diyoruz ama bir taraftan hani birileri çıkacak, bir şeyler söyleyecek.
Evet. Evet.
on beş Şubat'ta hocam iki gün sonraydı güya ertelendi falan hani yani hani bir şeyler söylenecek, ona bir karşı rezistans olacak.
E, e, o ertelendi. Evet.
O rezistansların bir kısmını şu an kestiler sesini ama yine de olacak toplumda böyle bir şey. Virgül, hani karşı muhalefet tarafı şu an başkanlık için olan şeylerini kendi içindeki seçim erkene çek.
Evet, evet.
Ne oluyor? Yani bir şey var, bir şey var burada belli ki.
Evet, o Suriye bunlara nasıl tepki verecek, ne yapacak, bir sürü şey.
Nasıl tepki verecek falan. Dolayısıyla hani biz yine şuraya, şuraya bakıyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Kura ve enflasyona, faize ama çok yakınımızda dört beş altı ay içerisinde bir şey olacak ya.
Evet, evet. Çok çok doğru söylüyorsun.
Bir şey, bir şeyler olacak yani.
Bu.
Hemen şuna döneyim sonra bitirelim.
Kripto.
Kripto, yes.
<laughs>
Ee, şey vardı. Bu biliyorsunuz Task Force oluşturdu bu abi.
Evet, bir haber mi var?
E orada evet şey var.
Hı hı.
Hester Peirce diye bir hanımefendi. O S E C'in de commissioner'ı bu şey.
Hı hı.
Onun da başında, Task Force'un da başında bu şey diyor. Sabah dinledim. Diyor ki ben Bitcoin maksimalisti değilim. S E C Commissioner'ı bu hanımefendi ve Task Force'un başında. Diyor ki ama Freedom maximalistiyim. Ne diyorsunuz yani? Dear
Aynı Vance da şimdi Paris'te aynı şeyleri söyledi biliyorsun.
Evet yani hani şimdi S E C'in S E C'te komisyoner olan ve Task Force'un başında olan bir kadının bunu söylemesi şöyle bir eşittir var.
Hı hı.
Nasıl yani şimdi dünya regülasyon ve orada bir şey bekliyor. Ve o da diyor ki evet biz Amerika en established market'tır tüm finansal piyasalarda ve en regüledir ve biz bunu hep enforce ettik bugüne kadar.
diyor. Ama bu tarafta başka bir şey var diyor ve ben freedom maximalistiyim. Çok ilginç geldi bana söylemleri. Dolayısıyla o tarafta biz orada bir dört beş ayın önceye dönersek orada şey okuyordum ben.
Değişiyor işler. Hı.
Bir Türkiye ile alakalı. Ya evet böyle şeyler oluyor. Umarım biz o geminin şey suyun içinde şey çok arkada kalan bir gemi olmayız ve öyle olursak da bir sefer biz bu avantajımızı dezavantaj haline çevirmiş oluruz değil mi?
Aynen.
Bu uyarıyla da bitireyim yani.
Ben bir de Waller'ı ekleyelim istiyorsan.
Kim?
Fed guvernörü sabit coinler için birdenbire sabit coinci oldu adam.
Heh. Evet.
Ya bankalara dedi ki çıkarsanız abi siz de çıkarın dedi yani.
Yere doğru gidiyoruz bakalım hocam. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Keyifli bir yayın oldu.
Ee, önümüzdeki senin dediğin gibi üç ayki yayınlar demek daha keyifli olacak yani.
Tabii tabii çok konu, çok konu var yani, değil mi?
Çok konuşacaklar. Evet.
Hani biz buraya bakıyoruz, çok şey var yani.
Aynen öyle.
Peki. Görüşürüz. İyi hafta sonları herkese.
İyi hafta sonları.